Bediüzzaman'ın ifadesiyle. Diyor cismin kılıfından sıyrılıp ruhun derece hayatına girmek. Yani bedeni ve hayvani arzuların dürtülerinden kurtulup bir nevi melek seviyesine çıkmak bu geceye mahsus olarak. Takdir edilen, ihsan edilen bu nimetlere talip olmak niyetiyle Cenab-ı Hakk'a teveccüh göstermek inşallah mükafatsız kalmaz diyor. Ve diyor ki bu gece bir nevi Kadir Gecesi hükmünde olduğundan dolayı 80 senelik bir ömrü insana kazandırabilir. Yani 80 senelik bir ömür ne demektir? Kastettiğim şudur. Yani nasıl ki Kadir Gecesi 80 seneye bedeldir, nasıl Kur'an ile sabittir. Yani Allah kendisi bunu ifade ediyor. Berat Gecesi dahi ulemalar bir nevi Kadir Gecesi hükmünde baktığından dolayı bir insan farzlarını kılmak ile beraber 80 sene nafile bir ibadet ile ömrünü geçirse ulaşamayacağı bir makamı Cenab-ı Hak bu geceye mahsus olarak onun için saklamış.